Arkadaşlar biz bu ürünü atık maddeleri değerlendirmek için yaptık. Ürünümüzün adı Box'tu. Sloganımız marka bu, oyuncak bu. Logomuz bu. Bu köpeğin özellikleri ışığı vardır, kutu gibidir. Defterlerimizi, kitaplarımızı, oyuncaklarımızı koyabiliriz. Köpeğimizin yapılış şekilleri hep atık maddelerden yapılmıştır. Saçları örgüden, atık maddelerden yapılmıştır. Bantlar kısa bantlardan, kulağı küçük oyuncak cep telefonlarından kulakları yapılmıştır. Burnu pet şişeleri kapaklarından yapılıp ondan sonra üstüne de beyaz kağıtla sarıp ismini yazdık. Kuyruğunu değişik olsun diye, tam köpek olmasın diye pipetlerle birlikte 3 tane pipeti bağlayıp kurdale şeklinde bağladık. Çikolataların ambalajlarını kullanarak köpeğimizin üstüne koyduk. Ve bu köpeğimizin üstüne koyduğumuzda hem yazılarımız gözüküyor. Ayakları Danone kutularından yapılmıştır. Sonra ambalajları yırtılıp boyanmıştır. Yaptığımız bu kutu köpeğinin bu kısmı, gövde kısmını ayakkabı kutusundan yaptık. Diğer kısmını da ayakkabı kutusunun yarısını kullanarak yapmıştık. Atık boyalardan da suratını çizdik. Yine kurdaleler yaptık. Renkli ambalajları üstüne yapıştırdık. Kartonlarla kaplayıp güzel bir şekle getirmeye çalıştık.